Şimdi bizim bombayı fırlayacağız. 109K ve 1000 seviye. Ben başlayacağım. 2000 4K verdi.
Bekle, 3K verecek bu.
Evet, 3K verdi. Egemen basmış.
Tabii ki de.
Şu anki seviyesi kaç abi?
Adamsın.
İlk,
Kardeşim şu anki SGS
Oo,
17.
Tamam. Tamamdır, devam.
maşallah.
ben de 125'lerde bir şey o.
9'dan geldi. 20
Çok güzel, çok güzel.
2 milyona gitmeyecek ama.
24
1975'te bitiyor mu?
20
Son
130'u görmüyor mu Egemen?
6.
Hayırlı olsun abi.
gördü. Gördü.
Hayırlı olsun.
Şimdi tabancaya mı basacağız?
Evet, bundan sonra tabanca 29K.
Hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olun.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.